Yeni videomuzdan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz yollara düştük, yine gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ordu'ya gidiyoruz şu an. Benim ufak bir doktor randevum var. Ufak bir görüşmem var. Ona gideceğim.
Benim de kursum var.
Unutmuşum daha doğrusu. Onlar aradı beni. Üç buçukta orada olmamız gerekiyor. Defne Kuş okuldan geldi şu an. Saat üçe geliyor.
Yeri.
Üç buçukta randevumuz var.
Değil mi?
Ondan sonra ne yapacağız bilmiyoruz arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz.
Kızım.
Yine sizlerle arkadaşlarım ben işimi hallettim, çıktım. Şöyle avizecinin önünde Kadir Bey'i bekliyorum. Şu avizelerin güzelliğine bakar mısınız? Şahane. Hele şu yuvarlak olana bayıldım gerçekten. Çok güzel avizeler var burada. Balkon takımı falan da çok güzel. Çok güzel avizeler var gerçekten. Acayip süper, bir gün gelip gezmek lazım. Evet canlar, oradaki işlerimizi hallettik. Şimdi gidiyoruz. Güneşten bakamıyorum. Kusura bakmayın, böyle gözlerim yumuk yumuk çıkıyor o yüzden. Çok güneş var, evet.
Bir de her yer açık.
Hallettik işlerimizi. Dönüşte de kum başında bir Ankamara uğradık markete. Kendime göre alacaklarım vardı. Yine ufak tefek eksik bitmiyor biliyorsunuz. Şimdi köye gidecekmişiz. Kadir Bey de
Hayır, çilek toplamaya.
Kızım şimdi çilek, çilek olmaz şimdi.
Çilek yoktur kızım. Varsa bakarız. Bir imam arkadaş var, onun yanına gidelim.
Bir imam arkadaşı var, onun yanına uğrayacak. Öyle yani. Oradan da annemlere geçeriz. Belki ben gitmem, bilmiyorum. Bakalım. Gidersem gösteririm sizlere de.
Su alırdık, bidon alsaydık iyi.
Aa, su mu? Olabilirdi, evet.
Senin adın ne? Nunu duyamıyorum, anlamıyorum ben ne?
Ayşe Nur.
İş maşallah.
Ah ne no maşallah. Bu da Muhammed hocamızın kızı arkadaşlar.
Ayşe Nur. Hocam çilek var mı yukarıda?
Çilek yok.
Şimdi çilek olmaz ki.
Şey halinde, çiçek halinde birkaç tane vardı, kız kopardı.
Ha, öyle mi?
Çilek var mı bahçede?
Gezebiliriz bahçeyi.
Yok mu?
Ha, hanım bak çilek yediğimiz yere de gidelim gösterelim.
Kalmadı mı? Hocamın yedi veren çileği varmış arkadaşlar. Şimdi ona bakmaya gideceğiz tarlasına.
Anladın mı? Hani büyük. Ben hanımı da çağırayım da tanış yenge hanım.
Olur. Şu manolya mı?
Hangisi?
Şu var ya bak beyaz saksıda.
Şey, kamalya gülü diyorlar buna. Kamalya bu kışın açıyor. Kamalya şu Kafkas gülü, bu çok güzel kokar.
Ay çok güzelmiş bu.
Bak şu,
Dur onu da göstereceğim.
Hocam haklı. Hem imam boş durmuyor.
bu Kafkas gülü, bu çok güzel kokar.
Gerçekten çok güzel, evet.
Bunu bir odaya koy, odanın kokusu değişir.
Az bir dakika kızım.
Aa, çok güzel.
Bu kumkat.
Bakayım az. Of, hakikaten bu böyle bir koku yok.
Çok güzel.
Muhteşem.
Bunu bir odaya koy, odanın bütün kokusu.
Gerçekten Kafkas gülüymüş. Harika. Arkadaşlar böyle bir koku yok gerçekten. Gerçekten çok güzel. Hocam boş durmuyor arkadaşlar. Burada eşiyle beraber yedi veren çilek ekmişler. Buldun mu çilek? Bakın arkadaşlar Mart ayında Defne Kuş çilek bulmuş.
Çilek yok ki. Çilek yok ki. Çilek yok.
Gösterelim hocamın tarlasında şöyle.
Ana basacağım.
Neye basacağım kız?
Çileğe basacağım.
Böyle.
Ay aslında annem ben oraya biz de yapsak ne güzel olur.
Hı, güzel dururdu. Ben bir tane aldım.
Evet, dökmeye başlamış bile. Defne kuş bir tane bulmuş.
Hoş geldin Kadir abi.
Hoş bulduk yenge hanım, nasılsın?
Bu da yedi verenmiş baksana.
İyiyim çok şükür, sen sorma.
Çok şükür.
Yenge hanım Albion cinsi en iyisi.
Ne cinsi?
Albion diyorlar.
Albon.
Albion.
Albion. Biz de alsak ya bundan.
Hocanın var. Hocanınki bizim de. Evet.
Çoğaltalım.
Hocam, hocam para yaparsan hocam para kazanmayacak mı?
Biz de yapalım daha annem ben oraya bak ne güzel yapmış.
Bu on kilosu bizde.
Ya hayır, ne güzel yapmış işte.
Tamam işte destek olacak. Biz nereye yapacağız? Ananın oraya nereye yapacağız?
Bağlı.
Evet, lazım.
Hmm.
Buna arı konuyor buna. Köyden alıyor.
Şunun kokusunu var ya, almaları lazım.
Böyle
O kadar güzel ki.
Baba.
Bu değişme zamanı geldi. Bu sene değiştir bunu. Bir ton var ya. Kestane var bir ton.
Hmm, mis mis. Çok güzel.
Nasıl Kadir abi sen biliyorsun ben. Nasıl biliyorsun?
Evet, şimdi yolumuzun üstünde çeşmeden temiz içme suyumuzu da dolduruyoruz arkadaşlar. Babam da bize gelmişti. Defne kuşa şöyle hemen temiz içme suyu doldurduk. Böyle. Saatte altıya on var. İftara bir saat kaldı. Öyle işte gideceğiz bakalım annem ne yapmış.
Selam.
Bahçelerde hep çiçekler açmış.
Başa sardım. Dede dede. Selam. <laughs>
Arkadaşlar biz geldik. Burnuma güzel kokular geliyor. Anne ne yaptın? Hmm. Ne güzel koktu. Az kapat şeyi. Patates kızartmış. Ne çorbası? Şehriye çorbası yapmış. Bu kadarcık mı ama? Çok güzel koktu. Hani yemek?
Yemek de.
Yok mu yemek? Nasıl yani? Ay. Bakayım. Ha. Tabağa yapışmış. Şöyle kapya biber kızartmış. Salata yapmış.
Ekmek var.
Ne yemeği o?
Turşu var.
Oo.
Şey, şalgam.
Pancar diblesi.
Şalgam.
O devam ediyor. Şöyle bulgur pilavı yapacak. Islamış, süzmüş. Böyle yani. Kardeşim de ot vuruyor arkadaşlar.
Anne gerçek.
Motorla beraber size bir göstereyim onu da.
Dur kapıyı açayım da.
Aç bakalım canım. Hani nerede? Karadeniz'in işleri böyle bitmiyor arkadaşlar. Bahçe işleri, tarla işleri, ot büyüdü, ot vuruyorlar. Böyle şimdi misina, misinası bitmiş, onu takacak. Sonra devam edecek bakalım.
Ben de bittim oğlum.
Misina takmanı da çekeyim bari. <laughs> Şu otlar temizlenecek arkadaşlar şimdi burada.
Defo.
Denize hafif bir sis gelmiş.
Gaz yiyin. Gaz yiyin gaz.
Anne! Dedemin terliğini giydim. <laughs> Dedemin terliğini giydim.
Oo, bu sarmalıymış yani.
Selam canlar. Biz annemlerden geldik arkadaşlar. Çay da içtik ama ben kendime bir demlik daha çay koydum her zamanki gibi. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Türk kahvesi. Ondan sonra da şu fit kahveden yapacağım. Yani metabolizmaya iyi gelen bir kahve açıkçası. Filtre kahve. Ee, onu içtikten sonra da onu içeceğim. Biraz vücudumu rahatlatmak için açıkçası. Onun için yani. Şimdi bir kahve yapayım kendime de. Böyle arkadaşlarım. Bugün de işte gittik geldik. Defne'nin yüzmesi vardı aslında. <clears throat> Akşama almışlar seçim dolayısıyla. Sonra tekrar iptal etmişler. İşte iptal etmişler yarına diye. İftardan sonraydı normalde. Öyle yani ne yaptıkları belli değil açıkçası.
Şimdi de geldik. Kendime dediğim gibi kahvemi içeceğim. Sonra o kadar çok çamaşır var ki evde size anlatamam. Bir de kileri temizlesem mi diye düşünüyorum. Ama temizlesem mi temizlemesem mi karar veremedim. Bilemiyorum yani, önümüzde bayram malum. Gece gece yapmak daha mantıklı olur aslında. Gündüz de yap- yapılıyor da oruçlu olunca biraz insan hali vakti olmuyor açıkçası arkadaşlar. Hani yoruluyor yani, böyle geçer gibi oluyor. Hali vakti kalmıyor gibi oluyor. O yüzden pek yapılmıyor normal zamanki gibi açıkçası, öyle diyeyim sizlere. Neyse şu kahvemi bir yapayım da daha sonra görüşürüz yine. Mis gibi oldu arkadaşlar. Sizler yapmadıysanız sizler de alın kahvelerinizi, içelim beraber. Selam canlar. Artık sizlerle vedalaşalım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Ordu'ya gittik, yine geldik. Sonra Kadir Bey'in arkadaşının yanına uğradık. İmam arkadaşının. E, hoca, cami imamı kendisi. Onlara gittik. Çok tatlı işte bir eşi var. Ben de yeni tanıştım. Zeynep Hanım. Ona da buradan selamlar. Çok iyi bir insanlar. Allah razı olsunlar. Onlara gittik işte. Oturduk, sohbet ettik. Gezdik, dolaştık. Dönüşte de suyumuzu doldurduk. Geldik annemlere. Sonra iftarımızı yaptık. Eve döndük işte. Klasik rutin bir günümüzü anlattık arkadaşlar. Normal günlük yaşantımız işte. Bugün böyle geçti. <coughs> Pardon. Eve gelince dedim size kileri falan temizlemeyi düşünüyorum dedim ama maalesef yapamadım. Hiç halim yok. İki gündür beni oruç biraz şey yapıyor açıkçası. Bilmiyorum. Bu akşam da midem çok bulanıyor. Aşırı derecede mide bulantım var. Bilmiyorum. Suyu çok içtim herhalde. Ondan olabilir. Böyle yani arkadaşlarım, sizlerle vedalaşalım artık. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız, abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorum yapmayı eksik etmeyin lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sizler olmadan biz de olamıyoruz biliyorsunuz. Böyle yani arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Yarın güzel bir güne uyanmak dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.